Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca Malatya, Battalgazi ilçesi Bahçebaşı Mahallesi'nde iki yüz kırk günde yapılacak üçüncü etap dört yüz yetmiş dört adet konut, bir adet ticaret merkezi ve cami inşaatıyla altyapı ve çevre düzenlemesinin yapıldığı noktada Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açıklamalarda bulundu. Kurum, on bir ilde temel atma çalışmalarının başlayacağını söyledi.
Tüm milletimize Sayın Cumhurbaşkanımız bir söz vermiştir. Bir yıl içinde başlayacağımız konutların büyük bir kısmını tamamlayacağız ve vatandaşlarımızı güvenli konutlarına, sağlam konutlarına aynı Malatya'da, Elazığ'da, İzmir'de, Antalya, Muğla'da olduğu gibi yine bu deprem afetinde de on bir ilimizde bütün vatandaşlarımızı konutlarına yerleştireceğiz. on bir ilimizde TOKİ'mizin koordinasyonuyla gerek Emlak Konut'la gerek Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle birlikte inşa sürecini de yürütüyoruz. Ve Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliğini başlattığımızı Sayın Cumhurbaşkanımız vatandaşımıza ilan etmişti. Bu kapsamda yirmi bir Şubat'tan bugüne sözleşmelerimizi imzaladığımız Gaziantep'te yedi bin yedi yüz kırk yedi konut, Adıyaman'da bin dört yüz konut, Kilis'te iki yüz altmış dört konut, Hatay'da iki yüz doksan altı konut, Kahramanmaraş'ta yedi bin altı yüz yirmi sekiz konut, Şanlıurfa'da üç yüz, Malatya'mızda beş bin yedi yüz iki konut, Elazığ'da beş yüz beş, Adana'da yedi yüz on yedi, Osmaniye'de elli olmak üzere toplamda otuz iki bin konutumuzun inşasına başlamış olduk. İlk sözleşmelerimizi imzaladığımız illerimizde de eş zamanlı inşa faaliyetleri yürütülmektedir. Malatya'mızda da ilk hasar tespitler çerçevesi sonucunda kırk beş bin konutumuzu, yine yirmi beş bin köy evimizi, ancak daha önceki depremlerde nasıl köylerimizde, Doğan yolumuzda, Pütürge'mizde, kalemizde yaptıysak, vatandaşlarımız bu depremde sağlam bir şekilde, güvenli bir şekilde bu konutlarda yaşıyorsa aynı anlayışla hem köylerimizde hem de ilçelerimizde konutlarımızı inşasını yürütüyor olacağız. Ve bir yıl içerisinde üç yüz on dokuz bin konut, toplamda ise altı yüz elli bin konutun yapımını yürütüyor olacağız. TOKİ'mizle yapacağız, emlak konutumuzla yapacağız, yapı işleriyle yapacağız. Milli Emlak Genel Müdürlüğümüzle vatandaşımıza, esnafımıza kendilerinin yapması için nasıl ilk evim, ilk iş yerim, ilk arsamdaki Sistemde arsalarını verdiysek, altyapı arsalarını sunduysak burada da gerek esnafımız için gerek vatandaşımız için bu çalışmaları on bir ilimizde yürütüyoruz ve inşallah önümüzdeki hafta itibariyle de sözleşmesini imzaladığımız otuz iki bin konutun yirmi bin konutunun temellerini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle on bir ilimizde eş zamanlı atıyor olacağız.